Selam dostlarım, bugün Roblox'taki oyununun batışı hakkında konuşacağız. Abone olup like attıysanız başlayalım. Arsenal'ın batmasının ilk sebebi oyunda çok fazla hilecinin olması. Geçen gün oyuna girdim, adam uçma ve aim lock hilesi açıp adam vuruyordu. Diğer sebebi ise oyunculara yalan söylemeleri. Örneğin yaz güncellemesinde oyuna harita oluşturma sistemi getireceklerini söylemişlerdi ama hala daha gelmedi. Diğer sebebi ise oyuna sık sık güncelleme gelmiyordu ve oyuncular sürekli aynı şeyi yapmaktan sıkıldılar ve Arsenal'dan ayrıldılar. En sonunda ise zamanında binlerce oyuncusu olan ve Bloxy ösünü kazanan oyun çöküşe girdi. Şu an sadece 2 derece aktif oyuncusu var. Eğer bunlar devam ederse en sonunda tamamen unutulacak, tarihten silinecek. Söyleyeceklerim bu kadardı. Abone olup like attıysanız sonraki video görüşmek üzere.